Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün Hay Day'da ne yapacağız? Hay Day'da bugün vadi sezonu açıldı. Tabi birazcık üstünden geçti, bir haftaya yakın. Günlük işler çekmedim. Günlük işler de çekeceğim. Ama bunu çekme sebebim farklı. Satış diyordum. Satışlara geri döneceğim diyordum. Bu videoda onun açıklamasını yapacağım. Hem de vadideki eksiklerimizi, günlük görevlerimizi yapacağız. Şunu döndürmekle başlayayım. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Satışlara geri döneceğiz. Benim kendi biriktirdiğim ürünler ve ekstradan birkaç tane sizin istediğiniz ürünleri biriktirmeye çalışacağım. Eğer zor değil ise. Ama ve lakin videonun beğenilerine göre satışlarımız olacak. Onu da söylemek istiyorum. Sonra 2 haftada bir yapmayı planlıyorum şimdilik. Satışların beğenisi ve izlenmesine göre de satışları belki her hafta yapabiliriz. Onu da söyleyeyim. Bu videoyu sizden hiçbir zaman istemedim zaten bir beğeni. Zaten kanalın abonesi 1440 falan. Hayday oynayan tayfa zaten belirli bir şeyde var. Kitlesi var bayağı bende şu an. Şöyle bir bunu 30 beğeni veya 40-50 beğeni yaparsanız satışlara tekrar başlayacağım. Onu da söyleyeyim. Bugün dediğim gibi vade günlük işlerini yapacağız. Başka bir şey yapmayacağım. Onun açıklamasını yapmak için bu videoyu çekiyorum. Kısa 10 dakikalık, 12-13 dakikalık bir video olur diye tahmin ediyorum. <clears throat> Şöyle <laughs> etiketimi göstereyim, öksürük gelecek. Çoğu kişiyi sileceğim. 7 kişilik yerim var şu an zaten. Yabancıları. Siz bana tekrar istek atın. Ben sizi tekrardan kabul edeyim. Etiketim bu. İnşallah açıklamaya da unutmazsam koyarım. Ama dediğim gibi videonun beğenisini bir şöyle 30-50 arasında bekliyorum. Onu söyleyeyim açıkçası. Ve her satışın beğenisine göre de satışlar tekrar gelecek. Onu söyleyeyim. Bir de sizin istediğiniz ürünler beni yormayacak şekilde ise onlardan da 5'er 10'lar, 20'şer 30'lar tane atıp biriktireceğim. 5'er 10'lar dediğim lafın gelişi. Genellikle üründen 100'er tane yapmaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim. İnşallah başka diyecek bir şey unutmamışımdır. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa da yorumlara belirtirseniz orada anlaşır ederiz. Bu arada burada hayvan varmış. Keşke onu alsaydık. Neyse dur, halledeceğiz. Var mı orada? Tam orada da varmış, güzel. <clears throat> Mavi istiyor. Beni öksürük tutacak sanki biraz. Dün çekmiştim videoyu da bilgisayarda bir sıkıntı oldu. Kasmış, sildim, tekrar çekiyorum. Bunu da büyük ihtimalle cumartesi günü izlersiniz. Şimdi şuna veriyor 21 tane. Çok dolandırıyor.
Bir mavi bulsaydım da işim bitseydi seninle ya. Burada da <clears throat> dün aldıklarımı göstermiştim aslında. Size göstereceğim şimdi. Düşme. Balıkçı da arkada orada biliyorum. Buraya da hızlı gitmek istiyorsanız, beklemek istemiyorsanız şöyle çık gir yapın. Bazen düşürebiliyor hayvanları. Ha. Şimdi <clears throat> puzzle'ı aldım. Bulmaca parçasını. Genişletmezdi. Yine puzzle. Şimdi tekrar da bunu al. Yarın da bunu alacağız. Sonra bunu. Ondan sonra da şunu alıp bitireceğim. Elmasa kalırsa da en sonunda elmas alırım. Kalmazsa da sıkıntı yok. Aslında buraya git olmaz, yetmiyor. Benzin doldurmamız gerek. Kaç tane genişletme benzin var? 19 olmuş. Tamam, biraz daha biriksin. O sırada huzur çünkü şey ayarlıyorum, siz söyleyin. Huzur şimdi göstereceğim en son hesabıma. Şimdi buraya pamuk ekliyordu. Videodan önce ben girdim baktım da. Buna pamuk da ayarladım yedek hesaptan çünkü. Burada yerim yok çünkü baya. <coughs> Birazcık rahatsızım, kusura bakmayın, arada öksürükler geliyor. İstemeden oluyor. Başka yok. Şimdilik bunlar yetmeyecek ama. Tamam. Şimdi bir daha sat. 10 tane bulmam lazım bir yerden. Dediğim gibi satışlara geri döneceğiz. Beğenileri güzel gelirse devam etmeyi planlıyorum. Eğer ki gelmez ise de satışlar gelmez. Günlük işleri çekerim. Çünkü satışları hazırlarken birazcık nasıl diyeyim, emek veriyorum. Ürünleri biriktirmek için emek veriyorum çünkü o yüzden. Tüm hesapları ayarlamam gerekecek. Ama dediğim gibi bu videonun beğenisinden sonra ben zaten satışın belirlerim, size söylerim. Yine bir aksilik olmazsa pazar günleri saat 3'te yaparız veya sizin durumunuza göre erken de yapabiliriz, geç de yapabiliriz. Onu sizlerle birlikte yorumlarda konuşuruz, belirtirsiniz. Ona göre hareket ederiz diyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim de şu balıkçı neredeydi ya? Anasının nikahında. Ben buradayım. Oğlum her yer hayvan kaynıyor lan, yok çok güzel. Baktım ona bilerek grup siparişi istiyor. Bu hesapla ana hesabıma zaten öncelik veriyorum artık. Diğerlerini pek şey yapmıyorum. Balıkçıya gideceğiz de balıkçı çok uzakta yolu. Grup siparişi lazım bize.
Vallahi billahi yok. Her yer hayvan kaynıyor. Ama tabii günlük görevlerimi yapıp bitirmeyeceğim. Şey yapacağız önce. Balıkçıya gideceğim. Tabii teslimat yoksa. Bir dakika. Şöyle bir durak gideyim. Aynen yok. Önce şunu bir bırakalım şuraya. Bunu taşla bitireceğim. Çünkü güzel ürünler demişim. Hayvancıklar var orada. Elmas alınır da şunlar sıkıntı çünkü bak almışım zaten bunları da, gördünüz mü? Şunları almak için. Onlar çok önemli çünkü. Vallahi golf sahası hala bulamadım. O zaman tekrar buraya gidelim, bunu bıraksın. Teslimat gelirse eğer ben onu gün içinde yapar bitiririm. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Oğlum ben oraya reklam vermiyorum ki. Tamam. Bunu da hallettik. Bu bir şey eklemiyordu sanırım. Çilek ekliyormuş. Çilek de ayarladım ben yedeklerden. Şimdi bunun şeyini toplayalım da yer kalmayacak büyük ihtimalle. Tamam. Bak yerim yok. Patateslere cici güle güle. Bu arada çarkımı döndürmedim ben Cezur 2'nin galiba ya. Uy. 2'de 2, hadi bir de 3 ver. Hadi. Ay. Güzeldi güzel. Ben ne oynuyordum lan? Makineleri niye öyle topladım ben şimdi, elim çarptı öyle gibi. Tamam. 20 tane yetmeyecek de yine var bir yerlerde satmıştım sanırım. Bu yeter mi? Bu yeter. Kenarda neydin iyiydi. Bu arada bunun görevlerini de sizlerle birlikte yapmayı planlıyorum inşallah bu sefer unutmazsak. Bir ara yaptım ama çöp olmuştu yap. Şimdi nereye uğra diyorsun? Lokanta 45 45 ikisinden de. Onlar tamam. İnşallah sesim gidiyordur. Tamam.
Hızlıca yapacağım, bitireceğim çünkü yerim hiç yok tablette. Video bir daha çöp olmasın. Editleyemezsem direkt böyle atarım, haberiniz olsun. Ama editlemeye de özen gösteriyorum. Sadece fazla edit yapmayı gerçi bilmiyorum ama. Şunu da ver bana. Bunlara 1200 elmas alsam yeter ya. Aklımda grup teslimatı varmış, onda yoktur. 5 istiyorsun. 7 istiyorsun. Dur bir dakika. Hepsi tamam. Bunları da bittiği zaman 13 gün sonra Allah ömür verirse oynarız. Beraber sizlerle açarım yine. Bak ya. Şu hayvancıyı alayım gideyim ben. Hiç beklemeyi sevmiyorum. Şu çok güzel veriyor. Bunu ver. Bir de buraya tam. Bu zor 3. Bunu da 3. Bu ne istiyor? Balkabaydı sanırım bu. Hiç önem vermedim bu aralar oyuna, o yüzden bu kadar eksiğimiz şeyimiz oldu. Hiç de istemeden fantezi tamamlandı. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Tamam. Hızlı bir şekilde yapalım. Orada yakın gözlüğü aldım, yakın göremiyorum hiç. İnşallah teslimatım yoktur. Lokanta mavi pembe. Ne veriyor? İki tane hiç değmez. Ama lokanta şurada var. O zaman şuradan bir hareket edelim. Şunu da ver. Anlamayayım. Her yer hayvan kaynıyor la. Hem lokantaları hallettiğimize göre gerisi kolay ya. Bu da tamam.
Uzağa muzağa vereceğiz artık. Şurada barınak var ya, oradan da gittim. Ya aklına tüküreyim. Keşke kabul etmeseydim. Pembe de tamam. Ananın tamam değilmiş, dur. Kaç istiyorsun? 11. Yumurta var mı? Ha. Oğlum. Kafayı yedirtme bana. Aa, 4 tane kalmış elimde. Ana. Hangisine gitmek karlı? Önce günlük görevi bitirelim. Az mı? Bir tane kaldı. Oğlum ya oyun. Yapacağın işe başlayayım ya. Kur'an çarpsı kaldık. Dur. Ben bunu gün içinde hallederim ya. Şimdi elmas harcamak istemiyorum. Şunu da verelim de. Çöp etti beni, gördün mü? Dur. Bu da tamam. Bunu direkt yapacağım çünkü bunda ek bir şey demiyordu sanırım. Bunu ben gün içinde hallederim zaten. Ben olması gerekenleri yaptım. Lokanta. Lokanta arkada. Yumurta zaten eksik. Hep eksik hep. Çok güzel şeyler verdim bize var ya. Vallahi lokanta yetişmeyebilir ha. Heh. Garanti yapalım. Seni biz nasıl döndürebiliriz? Kamyon. Bir de mısır ek. O zaman seni şöyle döndüreyim.
Şunları da vereyim. Bunları da özen gösteriyorum çünkü bu hesapları. Bu da tamam. Şimdi zaten birinin arabası bozulacak illaki. Bakın bu hesabı diyorum. Bu hesaptaki tabu tokmak kazığı bir görseniz aklınız durur. Çaktırmayın. 3. Şunları topla. Buna havuç lazım. Havuç yok. Olsun. Şuradan isteğimi de atayım aklımdayken en az hangisi ise. 170 tamam. Buna. Şimdi şunu at. İnşallah hepsini doyurmuşuzdur diyeceğim de doyurmadık. Neyse ben videoyu uzun tutmayacağım çünkü bunları yapalım, yerim yok. Balıkçı diyor. Eyvah. Balıkçı nerede? Bunu da çok uzaktaydım çünkü biliyorum. Aa, burada var balıkçı. Şu taraftan gideceğiz. Bir tur belki elmasla döndüreceğiz bunu, bilmiyorum. Bir durak istediği için buna gittim. Şuna git. Şunu ver. Şunu da al. Alamıyormuşuz. Yerimiz yok. İyi lan, pembe hallettiğimi sevindim. Mecbur döndüreceğim. Hiç bakmadım gerçi nereye var diye ama. Kesin vardır ha. Bakayım. Olsun. İkinciye döndüreyim. Elmasım gitti boşuna. Hala grup siparişi bulamadım ha. Neyse ben bunları videodan sonra hallederim büyük ihtimalle. Halledemesem de nane yeriz. 1006 verdi ağzına tüküreyim. Yenileri gelsin. Dediğim gibi satışlara geri döneceğim ama bu sizin elinizde. Beğenilerimiz güzel olursa satışlara tekrar döneceğiz. 30 ila 50 beğeni arasında gelirse satışları yaparız. Beni fazla zorlamayacak ürünleri zaten biriktireceğim. Çünkü 2 haftada bir yapacağım. Çünkü çok sıkıntı yani ürün biriktirmesi, onu da söyleyeyim.
Güzel şeyler biriktirmeyi planlıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Fazla uzatmayacağım. Oyun etiketimi tekrar göstereyim size. Bunu etiketlerim bir yere ben. Oradan şey yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.